Bu adam annesinin dondurucusunda donmuş bir bebek buldu. 2019 yılında Missouri St. Louis'te annesinin ölümünden sonra onun dairesini temizleyen bir adam hayatı boyunca peşini bırakmayacak bir keşif yaptı. Eski bir dondurucunun arkasına buz ve plastik tabakalarının altına gizlenmiş küçücük bir bebek bedeni vardı. On yıllar boyunca aynı evde o dondurucuyla birlikte büyümüştü. Annesinin yıllarca yaptığı katı uyarıyı hatırladı. İçindeki belirli bir kutuya asla dokunmaması gerekiyordu. Hep içinde sadece eski hatıraların olduğunu sanmıştı ama kutuyu nihayet açtığında gerçeği gördü ve olduğu yerde donup kaldı. İçeride dikkatlice sarılmış, adeta yarım asırdır orada duran korunmuş bir bebek cesedi vardı. Şok ve dehşet içinde hemen polisi aradı. Soruşturmacılar bebeğin onlarca yıl önce öldüğünü doğruladı. Ama ölümünün koşulları ve annesinin neden onu bu kadar özenle gizlediği tamamen gizemini korudu. Bugüne kadar çocuğun kimliği hiç ortaya çıkmadı. Cevapsız sorular ailenin geçmişinde soğuk bir gölge gibi durmaya devam ediyor. Bu ölü bebek neden bu kadının dondurucusunda bu kadar uzun süreydi ve neden bunu sır gibi sakladı?